ABD'li ünlü model Emily Ratajkoski, 30, yeni çıkacak My Body, Benim Bedenim isimli kitabında, şarkıcı Robin Thicke'nin 2013'teki klip çekimi sırasında, rızası olmadan kendisine dokunduğunu ve saldırdığını ileri sürdü. İddialara cevap vermedi. 44 yaşındaki Thicke iddialarla ilgili soruları yanıtsız bırakırken klibin yönetmeni Diane Martel, çekim sırasında yaşananları hatırladığını söyledi. Martel, Thicke'nin daha sonra Ratajkowski'den özür dilediğini de belirtti. Yönetmen olayı doğruladı. Martel, Thicke'nin Ratajkowski'yi taciz ettiğini doğruladı. Martel, Thicke'nin daha sonra Ratajkowski'den özür dilediğini de belirtti. Kaynak bağlantısı, en son haber adblogtest.